Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir BeamNG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün çok efsane bir seriyle karşınızdayım. Bugün sanayici RPG veya gerçek hayat gibi bir seri diye düşünebilirsiniz. Çünkü çok güzel bir seriye başlama itibariyle böyle bir bölüm değil, kariyer modu gibi olacak ama daha güzel olacak, daha gerçekçi olacak. Çünkü kariyer modu artık canlı yayında yapıyoruz. Bu da böyle ufaktan RP tadında olacak ama çok daha güzel olacağını düşünüyorum. İlerleyen günlerde belki bunu MP bile, yani multiplayer olarak bile çekebilir. Çünkü var altyapısı, bayağı güzel bir altyapı oturduk. Neyse, bugün ne yapıyoruz? Bugün an itibariyle ben şimdi bir tane sanayide böyle getir götür ayakları yapan, işleri yapan bir adamdım bugüne kadar ama artık canıma tak etmiş bir esnaf olaraktan an itibariyle böyle külüstür arabaları, böyle bir yıkık arabaları alacağım. Sıfırdan toplayıp piyasaya sunacağım. Öyle bir RP yapacağız. Bakalım ne olacak? Aracım şey var, Kango, Akini modlarından Kango çekicimiz var. Çekiciyi alıp gideceğiz. Garajda unutulmuş bir tane Mercedes var. Onu alıp getireceğiz ama şöyle bir şey var. Patronum beni boş oraya göndermez. Benim patron böyle vicdansız bir patron. Gariban seven cinsten. <laughs> Ne yapacağız? Gariban seven cins patronu da alacağız çekiciyi. Üstünde bir sırtımızda bir araba var. Onu önce İshak Usta'ya götüreceğiz. İshak Usta'nın oradan da diğer malzememizde diğer arabaya bakacağız. Eğer hoşumuza giderse alıp geleceğiz. Çok ucuz fiyatı aldım arabaya açıkçası ama tam fiyatını oturtmadık, pazarlığını yapmadık. Bakalım ne olacak? Hadi bakayım, yeni seri, yeni bölüm. Hayırlı olsun RP. Gerçek hayat. BeamNG gerçek hayat an itibariyle başlamıştır dostlar. Severim. Böyle serileri seviyorum. Aslında RP tarzı serileri seviyorum. Bunu gerçek hayat diye başlık koyacağım çünkü biraz daha realistik takılacağım. Haberiniz olsun ve bunu bayağı uzun sürmesini istiyorum. Bu yüzden de hızlı bir şekilde like'ınızı davet ediyorum. Like atmadıysa like'ını yapıştır. Kanala ilk defa geldiyse de abone olsan tadından yenmez diyorum dostlar. Hadi bakayım, bugün ilk olarak İshak Usta'mızın yerine gideceğiz. İshak Usta'dan arabamızı alıp genel merkeze götüreceğiz. Sanayinin genel merkezi, orada arabayı bırakıp oradan bizim Mercedes'i alıp geleceğiz. Bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek. Göreceğiz, göreceğiz. Değişik bir seri olacağını düşünüyorum. Umarım tatlı olur. Şöyle yardıralım bakalım. Bu çıktığımız yer de bizim evimiz. Şimdi o garajı ben yeni yaptım, tamam mı? O garaj taze yapıldı, daha çıtır, daha içinde lastik bile yakamadı. O derece bir garaj. Ama o garajı tabii ki süsleyeceğiz, bir şeyler yapacağız. Lif falan alacağız. İlerleyen günlerde kendimiz arabayı toplayacağız. Ben şimdi işe girdim. Daha önceden İshak Usta'nın içine girdim. 2 yıldır çırak olarak çalışıyorum burada da bizi geliştirmiyor. Maaşımız az değil ama olsun olsun. Biraz birikim yaptık. Gittim sadece 10.000 TL'ye, bakın 10.000 TL'ye araba aldım. O kadar ucuz bir araba aldım. Ama araba ne halde bilmiyorum. Bir sürü de malzeme toplayacağız. 10.000 TL olduğu için direkt de parasını verdik. Belki de arabanın sadece lastiği var. Onu da bilmiyorum. Sürpriz. Her şey olabilir yani. <laughs> Dayıcım devam edin. Burada bekleme yapmayın. Burada niye bekliyorsunuz kardeşim? Yapıştırın kardeşim. Çok güzel bir harita yakaladım bu arada. 3 4 tane oyun map'ini birleştirilmiş bir şekilde vizesi OGC map. Zaten çok eskiden de bir bölüm çekmiştim burada. Çok eski bir seri çekmiştim. O haritada Bakalım başımıza neler gelecek. Yardır paket. Şimdi arabayı toplayacağız. Sıfırdan bir şekilde arabayı toplayacağız ve satacağız. Ama başımıza ne gelir Allah bilir. Ona biraz sıkıntı. Başımıza her şey gelebilir agam. Her şey olabilir başımıza. <laughs> Allah'tan sanayi içindeyiz. Ufak tefek yani çevremiz var. O yüzden toplamak da kolay olacak da. Yine de bilmiyorum. Yani araba toplamak biraz sakıncalıdır. Bir de eski bir araba toplayacağız. Sıfırdan eski, çok eski bir araba toplayacağız. Başımız belaya girebilir. Şöyle belaya girebilir. Parça bulmakta sıkıntı yaşayabiliriz ama neyse, o kadar tanıdık var. Elbet biri olmazsa başka birinden buluruz diyelim. Yardır paket. Yardır paket Fero. Şimdi hafta sonları da iş yapıyordum ben. Sırf bu işe girmek için. Kendi işimizi büyütürsek ne bileyim bir dükkan da açabiliriz ya. Neden olmasın ki yani. Ufak bir dükkan açıyoruz belki, tamirci dükkanı böyle. Al arabayı sat. Anladın? O tarz. Neyse. O bizim usta arabayı yüklemiş zaten, beni bekliyor ha. Ulan var ya. Oha. Bunu mu gönderecekmiş lan? Ben ne diyorum ne? Şurada da ustanın çok güzel bir arabası var. Belki onu bir gün dızlarız da haberi olmadan çalar geçeriz. Şöyle kapat. Hadi bakayım. Bunu zaten var ya bak, bu arabayı bizim usta topladım diye aldı. Yaklaşık bir yıldır şurada tutuyor. En sonunda sevk kararı aldı. <laughs> Toplayamadı. Neyse. Bize de arabayı verdi. Verdi ama işte iş kitlemeden verer iyiydi. Zaten ama iyi oldu ya. Boş gitmemek de kötü olurdu. Hem bunu götürürüm hem öbür arabayı alıp gelirim. En azından şey demez. Ulan bir arabayı aldın gittin falan filan muhabbeti yapmaz. Gariban sever patron. <laughs> Gariban sever artık siz doldurursunuz. Doldurur biliyorsunuz. <laughs> Yardır paket. BeamNG gerçek hayat. Hadi bakayım. Hiç sağa sola bakmadım. Sağ solu kestirdim. Yapıslar gerçek. Şöyle gidelim kardeş. Oh, bu köprüyü de yeni yaptı. Eskiden şu üst yoldan giderdik. Çok kötüydü yollar. Burayı yeni yaptılar. Taze taze yollardan gidiyoruz. Çıtır çıtır. <laughs> Çok güzel yol yaptılar vallahi buraya. Helal olsun, mimar güzel çalışmış. Da burada niye bu kadar bak. Burada bir hız koridoru var. Bu köprüye 30'da giriyorsun, tamam mı? 40'la çıktığında ceza yiyorsun. Bu yüzden bak millet hızlı giriyor. Burada biraz yavaşlıyor. Burada geçene kadar. Ya millet de çakal olmuş ama bu millet. Çakal çakal da dayı o kadar durmanıza gerek yok. Hadi hadi. Hadi lan. <laughs> Yürüyün lan, yürüyün lan, yürüyün lan. Lan yürüyün lan, yürüyün. Başımıza neler gelecek? O kadar değil oğlum, yapıştırın ya. Biz sanayici adamız oğlum, bu kadar beklemeyiz. Işığımızı yaktıktan sonra bu saatten sonra bizi kimse tutamaz. Deliyiz lan biz. <laughs> Ya şu arabayı aldık, tamam mı bak. Yanmış araba. Yani yakmışlar arabayı. Bir yıl iki yıldır bizim dükkanın önünde duruyor. Dedim usta şu arabayı ya yapalım ya sevk edelim. Yok ben onu toplayacağım. Yok şunu yapacağım. Yok bunu yapacağım. Bu sanayiciler böyle. Geçen gün sanayiye gittim başka bir yere. Olaydan konudan bağımsız. Aga bizim küçük kardeşin arabası şey oldu. Muayenesi bitti. Muayene yaptıracağım ama kemerlerden birinde sıkıntı vardı. Gittim sana dedim selamünaleyküm usta. Aleykümselam. Böyle insanın yüzüne bakmıyorlar. Dedim usta dedim kemer sorunu var da dedim. Önce aksesuar gittim acaba alıp ben yapabilir miyim diye. Aksesuar gittim abi kemer var mı? Var dedi. Kaç para? 2000 lira. Sen mi taksan ben mi takacağım dedi. Abi sen takarsa kaç para? Takmadı 2000 lira alırım dedi. Ulan bir kemer iki tane şeyden oluşuyor Allah aşkına o kadar pahalı olur mu? Dedim abi yok dedim ben o bir şeye o kadar para veremem dedim. O zaman git ucuzunu bul dedi. Tamam dedim. Çıktım dükkandan. Devamı arabayı indirdikten sonra. <laughs> Ben bunu şimdi içeri bırakayım. Kapıyı açık bırakıp gitmişler zaten. Oğlum kapıyı açık bırakıp gitmek ne lan? Neye güveniyorsunuz anlamadım ki. Nasıl bir manyak bunlar ya. Neyse. Böyle. Bizim Aki Usta var. Aki Usta ile beraber biz bu arabaları toplar toplar satarız. Aki Usta ile iş burada. Bizim patronu biraz burada şey yapacağım ama yapacak bir şey yok. Çok eli yavaş. <laughs> Aki Usta ile beraber işleri halledeceğiz gibi görünüyor bu işte. Neyse şunu indirelim ben. Bunu indirip gideyim ben direkt. Buradakiler indir kalanlara bakarlar. Kaldır kardeş, kaldır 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 kaldır. Kaldırdık mı kaldırdık. Aki Usta dediğim adam eski bir sanayiciydi ama işi falan bıraktı artık. Evinin garajı var. Ufak bir garaj var. Orada ufak tefek işler yapıyor. Bana getir arabayı dedi. Ben de ufak bir şeyler hani hem hünerlerim şey olmasın diye. Ben de tamam dedim usta. Getireceğim sana arabayı. Sen ne yaparsan yap dedi. Şimdi biz bu arabayı burada salsak aşağı doğru kayar mı? Kayar. İyi kayıyorsa okey. Allah. Eyvah ko. Şimdi biz bunu el freni çekelim. Arabanın zaten motoru falan çalışmıyor ki. Neyse şöyle gidelim. Bu arabayı şimdi hafiften ileri doğru salsak. Acaba onu üstümüzden düşürür müyüz? Üstümüze attıysak okey de. Atmadıysak biraz sıkıntı olabilir. Dışarıya kadar gideyim ben bir. Bakalım üstümüze atmış mıyız? Tamam bakayım. Allah atmış üstümüze. Okey. Tamam şimdi şunu geri kaldır. Ha. Akü Usta'yla bundan sonra arabaları toplayacağım piyasana böyle 200 lira araba. Bana diyecek git bunu getir, git şunu getir, git bunu getir diyecek. Ben de götüreceğim ona. Ufaktan. Hem ekmeğimiz dönecek hem şeyimizi yapacağız. Arabamızı yapacağız. Tabi bunu yaparken de biraz paramız gidecek. <laughs> 10 dolar, ay 10 dolar diyorum. 10 bin lira arabayı verdim. Araba ne halde acaba ya? O kadar ucuz araba aldım ki. Kesin çok kötü halde bir araba aldım ama neyse yapacak bir şey yok. Evet arabayı buraya bıraktık. Usta orada halledersiniz siz bundan sonra. Hadi bakayım. Ben şöyle yavaşla akayım bakayım. Yerine Ray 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 ray. Şimdi gidelim şu garaja. Konuma, inşallah konumu bulurum. Anlattı bana da tam hatırlamıyorum. İnşallah hatırladığım kadarıyla bulursak okey ya. Gidiyor. Oo, az kaldı adama vuruyorduk. Vallahi adama. Oğlum tamponun nerede lan? Adam tamponsuzmuş. Tampon olsa tamponu vuracakmışız. Tampon olmadığı için vurmamışız Allah'tan. <laughs> Bir tık sıkıntı olabilirdi. Birazcık. Belki komple işi bırakırım ya. Gider orada bile çalışırım ya. Ufuktan ufak tefek getir götür yaparım ama harçlığımızı çıkartırız gibi. İşi bıraktım ama evin garajında ufak bir atölyesi var gene yani. Yapıyorum şeyler. Devam et dayıoğlu. Durma durma. Hop. Şimdi dedi, ben köprüyü geçeceğiz. Sağa dön dedi. İkinci sol mu dedi. Öyle bir şey dedi ya. Hatırlamıyorum ki, köprüyü geçtik. Tamam, bu köprüyü bulduk. Köprüden sonrası sıkıntı yok. <laughs> Şimdi köprüden sonra söyle bu. <laughs> Navigation. Hadi hadi hızlanın ya. Sollama yasak olmasa var ya şuradan sollarım diyecektim. Yine solladım. Yasak olmasa herhangi bir şey fark etmedi benim için. Allah bizim için fark etmez kardeş. Biz sanayici adamız. Kural uymayız. <laughs> Bize ne göre gösterdilerse biz onu biliriz. Her türlü şey yapılır. Suç işlenir. <laughs> Sanayiciler bir görse dövecekler. Sen ne diyorsun lan değişik diye. <laughs> Ağzımızı burnumuzu kıracaklar, ondan sonra var elimize yumruklayacaklar. Ne anlatıyorsun ha? 2000 lira işçilik istedi. Neyse yaptırmadım tabii ki oğlum, o kadar para veririm yani Allah aşkına bir tane kemer taktırmaya. Sonra gittim. Ne yapacağım ne yapacağım diye kara kara düşündüm. <laughs> Ve ondan sonra yolu kaybettim ben. Bir dakika oğlum. Oo, bir dakika orası. Buradan oraya gider miyiz? Gideriz herhalde. Gel geri. Gel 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 gel. Ah, kamp alanı. Evet, işaret burada. İleriden sağa gireceğiz. Gideceğimiz yer şurası. Yolu bulursak orası gideceğiz de yolu nasıl bulacağız onu biraz sıkıntı. Buluruz ya. Oo, bulur muyuz? Köprü mü lan orada? Adama buraya köprü koymuşlar. Toprak torpak yok. Lan yavaş kaydım oğlum. Abo çok pis kaydım lan. Allah bu köprüyü buraya koyanlar razı olsun. Bu köprü burada olmasa mokuk olmuştuk. <laughs> Vallahi yolu bulamazdık ha. Ondan sonra mokuk ha. Gel bakayım 10.000 liraya aldığımız araba. Garajda duruyor dediler, git çek dediler. Bakayım nasıl bir arabaymış. Mercedes hoca sıkıntı yok ya, bulur dedi parçasını da. Aha aha araba orada. Oğlum o nasıl araba lan? Oğlum bari garajda dedi, garaja koyacağız araba. Oğlum bu garaj olmamış ki. Bu garaj sayılmaz. Bu garajda mı bu? Açıkta lan araba. <laughs> Kandırıldık lan. Lan dayı lan. Kandırıldık lan. Dur bakayım.
Hani lan garaj? Oğlum garajın üstü yok. Anasını satayım. Arabanın parçası yok. Tek kapı demişti. Lan nasıl tek? Harbiden tek kapıymış lan. Tek kararı, tek astroloji. Arabanın arka döşemesi yok lan. Eyvah. Basma kornaya oğlum, ne basıyor kornaya? Antipiz görmüyor mu, iş yapıyoruz burada. Haydi ama motor çalışıyor dedi. <laughs> Lan araba ne yok. 10 bin lira bu kadar oldu. Neyse en kötü demirciye satarız. Demirci bunu ne yapar? Demirleri satar. <laughs> Belki demirciye satsak daha çok para eder bu araba. <laughs> Kaldıralım bakalım ne olacak, başımıza neler gelecek. Motor çalışıyor dedi, lastiği yok arabanın. <laughs> Götüreyim bakayım. Abi olmadı gider kapısına bırakırım derim. Abi ben bu arabayı kabul etmiyorum. Hele bir gidelim Aki Usta'ya göster. Aki Usta ne derse artık. Belki kabul eder, belki kabul etmez. Etmezse de geri götürürüz. Yapacak bir şey yok. Buraya getirmem ama ta. Vallahi gider kapısına bırakırım yani. Öyle bir şey mi olur lan? Bu nasıl araba oğlum? Böyle araba mı olur? Arabanın parçası yok. Tamam ucuz olsun dedik de araba bu kadar da fazla yani. Tek kapı araba dedik, koltuk yok arabada. Direksiyon da yok. Eyvah ko. Biz bunu nasıl götüreceğiz? Şimdi bir dakika bakayım. Ama yok, harbiden motor çalışıyormuş lan. Aha düz gidiyor. Sadece düz gidiyor araba. <laughs> Vallahi gitti lan. Araba içine dursun yeter. İstemet kardeş, istemet. Araba çalıştı mı? Çalıştı. <laughs> Çalıştıysa sıkıntı yok kardeşim. <laughs> Araba çalışıyor mu? Çalışıyor. <laughs> Motorda sıkıntı yok ama kesin bir röviz, yani bir şeyler yapmak lazım. Bakım bakım bir şeyler olması lazım. Böyle bak dayıcım bir dakika bekle. Ulan koca yol var, geldiğin yola bak. Git öbür taraftan dolan. Hadi bak antifriz. Buradan gelinir mi ya? Görmüyor musun iş yapıyoruz burada ya. Hırsız değiliz da ya. Parasını verdik. 10 bin lira verdim ben bu arabaya. <laughs> Sanki de vermişim. <laughs> Neyse hadi bakayım. Geldiğimiz yoldan gitsek, gittiğimiz yoldan mı gelsek? Şuradan dönelim. Döner mi? Oha. Araba çıkmadı. Yavaş yavaş sal. Tamam. Yok, yok. Geldiğimiz yoldan gidelim ya. Hiç risk atmayalım. Düz gitsek belki daha rahat bir yol buluruz belki de ama. Neyse. Risk atmaya değmez bro. Gidelim. Gidiyoruz buralardan. Aha buradan gidiyoruz. <laughs> Oğlum yavaş lan yavaş. Ben toprakta sürmeye alışık değilim. Araba kayıyor. Sırtımız yük varken daha çok kayıyor. Oğlum ben inşallah yolu bulurum lan.
Vites düşürdüğü yere bak. Aslında gazla geldi uçtu bile. Biz buradan mı geldik lan? Vallahi hatırlamıyorum yolu. Bakayım. Biz nereden geldik ya? <laughs> Kaybolduk. Eyvah dostlar. Bir tane acil yol lazım. <laughs> Biraz topraktan çıkış yol. Aha harbiden. Asfalt mı? Asfalt tamam. Buradan sonrası buluruz inşallah. Devam et dayıcım, devam et, devam et, devam et. Ben şuradan şöyle yana yola ana yola catılayım. <laughs> Katılayım değil, catılayım. Tamam. Şu anlık yolu bulduk gibi bir şey oldu. 10 numara 5 yıldız bir iş. İlk arabamızı aldık sırtımıza. Bunu toplayıp satarsak hemen bir arabada, bir arabada, bir arabada böyle ufak ufak, ufak ufak toplayacağız böyle piyasadaki ihalelik arabaları. Ondan sonra işimiz gidecek. Arabanın ne lastiği var ne bir şey var. Güzel bir like gelirse de bunu haftada bir seri olarak yaparım, haberiniz olsun yani. Toplar satarız arabayı. Biz de deriz, biz de deriz. Dayıcım durmayın ya. Yardırın Allah aşkına. Niye bu kadar yavaş gidiyor bu trafik ya? Oğlum turallar, kural dedi, turallar. <laughs> Oğlum bassın biraz daha. Ananı satayım. Ananı araba geliyor. Geç dayı geç. Sırtımızdaki düşmediyse sıkıntı yok. Bakayım duruyor. Düşse de sıkıntı yok. Araba zaten paramparça. <laughs> Hiçbir şey olmamış. Sıfırdan toplayacağız arabayı. 10 bin lira alacağın araba ne bekliyorsun işte bu olur. <laughs> Para alacağız, bunu alacağız, bunu alacağız. Para bile yok arabanın, farı yok. Lan araba harbiden farı yok lan. Hiç bakmadık ha. Tek kapı araba. Bari far olsaydı. Far da yok. Kapı yok. Tek kapısı var. Döşeme yok. Koltuk yok. Neyse evden bir tane şey koltuk çalar oraya koyarım olmadı. Normal koltuk. İkili çekyat koyarım. <laughs> Karavan gibi olur ondan sonra. Dayıcım biraz hızlan hadi. Geride iyi yapıştırdım. İyi gidiyor köfte. Ben bunu şimdi bizim eve çekeyim. Mi direkt ustaya mı götürsem acaba? Onu bir arasam sorsam mı? Ustacım diyeyim. Arabayı sana mı bırakayım? Bizim patronun haberi yok. Patron araba haberi olmadığı için biraz sıkıntı yaşatabilir bize sonra da. Ve ben buradan karşıya nasıl geçeceğim şimdi şuradan? La bari buradan bir yol var mı? Varmış lan. Adamla bunu da düşürmüş ya. Toprak da olsa olsun. Bak buradan karşı. Ulan o kadar köprü yaptınız, yol yaptınız. Şuraya da bir top asfalt ataydınız. Burası da bizim muhtara benziyor. Asfalt yok. <laughs> Hep muhtarın yüzünden.
Bu sırtımdaki çaktırmadan ben götüreyim. Ne olur ne olmaz. Başımız bela girmesin. <laughs> Patronu görmeden götüreyim bizim evin garajına bir yere koyayım. Değil mi? Aynen aynen. Şimdi şuradan şöyle devam edeyim. Kango'yu da satıp aslında güzel bir ticari almak lazım ya. Kango'da ben nasıl malzeme taşıyacağım? Mesela şey nasıl taşıyacağım? Onun adı neydi? Tampon mampon. Biraz sıkıntı. Taşırız ya. Üstüne bağlarız olmadı. Ben Kango'yu satayım ya. <laughs> Öyle bir ticari alayım. Kango takas. Gerçek hayat. Yeni araba. Hatta arabaya karşı gidip bunları vereyim. Arabayı vereyim. Malzemelerini alayım mesela. Ne alayım? En değerli, en çok pahalı tutan ne varsa onları alayım. Çünkü bir arabayı toplamaya para yeter mi acaba? 100 bin lira paramız var. Şimdi 200 bin lira bu arabayı hiçbir şeyini toplayamayız biz. Para bile 50 bin liradır anasını. Eski arabadan ucuz parça bulur dedik de araba hiçbir şey yokmuş ki. Neyse. Bulacağız bir yöntem. Evet buluruz be. Başladık bir işe. Yavaş yavaş da olsa toplarız bir şeyler. Lan patronun haberi var lan. Ben patron haberi yok dedim. <laughs> Ama araba aldım bilmiyor yani. Bir şey taşıyacağım dedim. Araba olarak bilmiyor. Ya bu yapacağım işi bilmiyor. Bu yapacağım işi bilse rakip olacağımı düşünür. Yaptırmazdı. Gizli iş. Ne kadar gizli o kadar iyi. Çekmiyor araba. Çekse çıkacak da. <laughs> Çekmiyor ki. <laughs> Harbi çekmiyor oğlum. Lan yürü lan yürü lan yürü lan. Ben kendi garajıma koyayım. Yapabildiğim kadar kendim yapayım. Yapamadığım İshak Usta'ya götürürüm. Ufak tefek kendi toplayayım. Lastiği mastiği ben hallederim. Şeyi de hallederim. Alt takımı da ben hallederim. Döşemeyi döşemeciye götürürüm. Motor kısmını İshak Usta'ya götürürüm. En güzel öyle yapayım. Hepsini İshak Usta yaptırsak bu sefer o da pay isteyecek arabayı sattığımızda, onu yaptığımızda, bunu yaptığımızda. Belki de arabayı satmayız, bizim olur. Yani neden olmasın? Güzel bir araba toplarsak sıfırdan araba topluyor sonuçta. Ben kendi garajıma çekeyim kardeş. Ne şu ne bu. Ah. Bir geleyim. Orada arabayı bırakın. Dur dayıcım bir dakika bekle bakayım. Gel geri geri Fro.
Bakalım. Hop, çok yamuk yanaşmışız. Şöyle geleyim. Oğlum araba yamuk koymuşuz. Biraz daha böyle gitseymiş araba düşecekmiş sırtımıza zaten. Şimdi kimse görmesin de şöyle içeri koyayım bir de bunu. Artık gören görür. Bu saatten sonra ne yapalım? Bu kadar gizleyebiliriz bu arabayı. Gören olsa emanet araba. Kaldır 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 kaldır. Ha, motor çalışıyor ama direksiyon yok. Bir direksiyon simidi, bir tane de gidelim krependen iskembe çaldık mı tamam. <laughs> Oturak. Ondan sonra tıktığımız yere gelmez. Ben topladığımı toplayayım, kalanı gider yaptırırız. Bak bu arabada neler eksik şimdi bakalım. Bir liste oluşturalım. Kapıyı vurmayak da arabayı. <laughs> Bir bakayım içeri. Biraz daha gideydi ya. Neyse. Bir dakika bakalım. El freni var en azından. <laughs> Evet, arabamız burada, hayırlı olsun, alırım. Araba hiçbir şey yok ama her şey var. Motor var en azından. Radyatör yok, far yok. Oğlum lastik yok. Bagaj yok. Hiçbir şey yok lan. Bomboş araba aldık. Vay arkadaş, çok boş araba aldık ya. Harbiden çok fazla boş bir araba aldık. Eyvah ko. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu bilerek aldık. Aldığımız için de diyecek hiçbir şeyimiz yok. Bu saatten sonra böyle. Hadi bakayım. Garajda unutulan araba yeni bölüm hayırlı uğurlu olsun. Uzun süre sonra ilk defa böyle bir seri yapıyorum. Bundan yaklaşık 2-3 yıl önce buna benzer bir seri yapmıştım ama biraz daha böyle o zaman acemiydik. Şimdi biraz daha ustalaştık. O yüzden daha güzel bir seri yapacağımı düşünüyorum. Bu yüzden like ve desteğinizi eksik etmezseniz sevinirim diyorum. Bugünlük bu kadar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bakalım başımıza neler gelecek bu seride ilerleyen günlerde sizlerle beraber izleyeceğiz. Hadi bakayım. İyi seyirler. Görüşürüz. Hadi bak, bu kadar. Hadi bay bay.